Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere genç şarkıcı Aleyna Tilki hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi dilerseniz fazla uzatmadan Aleyna Tilki hakkında bilgiler vermeye başlayalım. Aleyna Tilki 28 Mart 2000 tarihinde Konya'da dünyaya gelmiştir. Yetenek Sizsiniz Türkiye yarışmasına katılmasıyla ilk kez televizyonlarda görülmüştür. Ağustos 2016 tarihinde Türk besteci ve aranjör Emrah Karaduman'ın Cevapsız Çınlama isimli parçasında vokal olarak yer almıştır. Parçanın YouTube'da yayınlanan klibi 2016'da Türkiye'de en çok izlenen video klip olmuştur ve bir yıl içinde 480 milyondan fazla izlenmiştir. Böylece en çok izlenen Türkçe şarkı klibi unvanını yakalamıştır. Şarkı ise Müzik Top TR resmi listesinde 2 numaraya kadar yükselmiştir. Aleyna Tilki 2017'de ilk solo parçası Sen Olsan Bari'yi yayımlamış ve Türkiye'de aynı listede 1 numara olmuştur. Çıkışının ilk aylarında içkili mekanlarda sahne alması, reşit olmadığı gerekçesiyle toplumun bir kesiminin tepkisini çekmiştir. Kasım 2016 tarihinde Diyarbakır'daki bir konseri sırasında mekana iki el yapımı ses bombası atılmıştır. 2019'da Aleyna Tilki, Emrah Karaduman ile Yıldız Tilbe'nin Yıldızlı Şarkıları albümünde yer alan Yalnız Çiçek şarkısını klibiyle yayınlamıştır. Şarkı, video klip izlenme ölçüm platformunda 24 saatte en fazla izlenen klip kategorisinde 3. sırada yer almıştır. 2019 tarihinde Aleyna Tilki'nin Cornetto için hazırladığı yaz şarkısı Nasılsın Aşk'ta klibi YouTube'da 2019 tarihinde dünya genelinde en çok izlenen video olmuştur. Aleyna Tilki Mayıs 2019 tarihinde dünyanın en büyük müzik şirketlerinden Warner Music Group ile anlaşma imzalamış ve daha sonra Tilki'nin şirketle bir İngilizce albüm ve 4 parça yapacağını açıklanmıştır. Bu onu bu şirkette çalışan ilk Türk şarkıcı yapmıştır. Aleyna Tilki 2018'de çektiği Nasılsın Aşk'ta isimli klibinde LGBTQ bayrağına yer verdikten sonra 2020 yılının Haziran ayında Twitter üzerinden aşk her yerdedir, her şekildedir, rengarenktir tarifini bir kalıba sığdıramaz, aşkı yorumlayamazsınız, aşk kalıpsızdır, sınırsızdır, şekilsizdir ve tanımı herkese göre başkadır. Gerçekten kalpten gelen bir aşk özdür ve bunu yaşama şekli kişinin kendine özgüdür yazarak LGBT destekçisi olduğunu açıkça ilan etmiştir. 2020 tarihinde Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Exxen'de bir dizide oynamak için anlaşmış, 2021 tarihinde başlayan İşte Benim Masalım dizisinde başrolleri Cemal Canseven ile paylaşmaktadır. 26 Şubat 2021 tarihinde Dua Lipa, Sarah Hudson ve Kofi'nin sözlerini yazdığı Diplo, King Henry ve Junior Blender'ın bestelediği Retrograde adlı ilk İngilizce şarkısının video klibi yayınlanmıştır. 2021'de dönemin TRT Genel Müdürü İbrahim Eren'in Türkiye'nin Eurovision'a katılımı konusunda çalışmalara başladığını açıklaması üzerine katılan ilk ismin Aleyna Tilki olacağı konusunda söylentiler internet ortamında dolaşmaya başlamış. Bunun üzerine Aleyna Tilki, Türkiye'yi Avrupa'da değil tüm dünyada tanıtmak istediğini, bu yüzden Eurovision'a katılmayı planlamadığını açıklamıştır. Aleyna Tilki ilk senelerinde verdiği röportajından bilgilerle sizleri daha çok bilgilendirmeye çalışacağız. Bu kadar ilgi görmek sizi ne ölçüde şımartıyor sorusuna Aleyna Tilki, şımarmak mı? Hiç ortada şımaracak bir durum yok. Mesleğimle ilgili en iyi olanı yapmanın peşinden koşuyorum. Bunun karşılığında gördüğüm ilgi beni neden şımarsın? Sadece şükrediyorum diyerek yanıt vermiştir. Gerçekten mi biraz olsa da kendi kendinize hate be demiyor musunuz sorusuna, kansere tedavi bulan, açlığı yok eden, her çocuğun iyi bir geleceği olması için çalışmalar yapan insan hate be demeli. İlgi görmek elbette beni mutlu ediyor. Kendi kendime hate be değil şunu söylüyorum. Bak Aleyna, insanlar senin şarkılarını dinliyor. Sen de onlara her defasında daha iyisini sunmalısın diyerek cevap vermiştir. Bugünlere tesadüfler sonucu mu geldi yoksa sorusuna, tesadüflere inanmam, elbette bir plan çerçevesinde ilerledim. Acaba o planları kaç yaşında yapmıştınız sorusuna ise ilk olarak 3 yaşında yapmıştım demiştir. O halde çocukluk hayaliniz gerçek oldu sorusuna ise hayır, bir hayal değildi, bilinçliydi. Sahne provaları yapmaya o yaşlarda başlamıştım demiştir.
Hiç hayal kurmadınız mı sorusuna ise 9 yaşındayken psikolog olma hayali kurdum. Daha sonra psikolojiyle ilgili bir şeyler yazmaya başladım. Onları da kitap haline getireceğim demiştir. Yazdıklarınızın kimlere faydalı olmasını umuyorsunuz sorusuna ise insanların insan yanlarını törpüleyip vicdan yanlarını çoğaltmasını umuyorum. Şöhretimin boşuna değil bir amaca yönelik olduğuna inanıyorum. Allah bana bu geniş kitlelere ulaşmayı nasip etti. Bu cevheri çevreme, doğaya, hayvanlara ve insanlara yararlı olacak şekilde kullanmalıyım demiştir. Peki 9 yaşındaki bir çocuk neden psikolojiyle ilgilenir sorusuna ise kendimi bulmaya çalışmamdan dolayı küçük yaştan beri hep kendimi sorguladım ve kim olduğumu düşündüm. Bu yüzden kendimle ilgili özellikleri çabuk keşfedip hayatıma çabuk yön verdim demiştir. Bu sorgulamalar için henüz çok erken değil miydi sorusuna ise ben ileride bir sanatkar olmak istediğim için bu konuda kendimi hep eğitmem gerektiğini ve bilir kişi olmam gerektiğini düşündüm ve her zaman çok az vaktim olduğunu hissettim. Hep bir acelem varmış gibiydi. O yüzden akranlarımdan farklı düşüncelere girmiş, çabuk büyümüş olmalıyım demiştir. Aileniz bu çocuk normal değil deyip bir uzmana başvurmamış mı? Zeka seviyenizi ölçtürmemişler mi sorusuna ise çok hareketli bir çocuk olduğum için beni ilk olarak 4 yaşımdayken pedagoga götürdüler. Zeka seviyemi de ölçtürdüler. Testten üstün zekalı olduğum çıktı. Bir de hiperaktivite bozukluğum vardı ama şimdi geçti. Daha sonra 7 yaşımdayken ikinci kez zeka seviyem ölçüldü. Sonuç yine aynıydı, 140. Henüz 4 yaşımdayken kendi kendime okumayı da yazmayı da öğrenmiştim demiştir. Büyümüş de küçülmüş halinizden dolayı çocukluğunuzu yaşayamamış olmanın sancısını yaşadınız mı sorusuna ise hayır, çünkü çocukluğumu yaşayamamış değilim. Yeri geldi arkadaşlarımdan daha çok daha çocuk oldum. Hala da çocukluğumu yaşıyorum demiştir. Sizi 16 yaşında pop yıldızı olan biri olarak tanıyorduk. İçinizde derin bir Aleyna varmış sorusuna. Evet, insanlar derin Aleyna'nın farkında değil. Çünkü kimse bu yönde sorular sormadı. Ayrıca pop müzik yapıyorum. Başka bir tarzda müzik yapsaydım belki derin Aleyna'nın farkına varırlardı demiştir. Burasını anlamadım sorusuna. Burasını anlamadım sorusuna ise popüler müzik yaptığım için beni direkt popüler kültürün içinde görüyorlar. Fabrikalaşmış bir şarkıcı gibi görülüyorum.
Oysa ki birçok meslektaşım gibi benim de içimde çok derin hislerim var. Önceleri aptal sarışın yakıştırmalarına öfkeleniyordum ama sonradan ben ne olduğumu biliyorum. Başkaları da öğrenecek. Aceleci davranıp boşu boşuna öfkelenmeye gerek yok dedim. Ruhumun derinliklerinde görünenin ötesinde bambaşka bir Aleyna olduğu görülecek. Aleyna'nın ruhunu, beynindeki fikirlerini, projelerini, tutkularını henüz kimse bilmiyor. Söylemekle olmaz, görecekler demiştir. Özel okulda arkadaşlarınız sınıf arkadaşı gibi Aleyna Tilki gibi davranıyor mu sorusuna okulda tipik öğrenci gibi olmak istedim demiştir. Öyle değil miydi? Bana özel davranıldığında o okuldan gitmek istedim. Zaten gittim de. Kaydımı başka okula aldırdım diyerek yanıtlamıştır. Aleyna Tilki hakkında kısaca bilgiler vermeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.